Herkese merhabalar. Sizlere bu videomda metan, eten ve etinin molekül yapısından bahsedeceğim. Hem vsepr açısından, yani molekül geometrisi açısından hem de hibritleşme açısından bu 3 tane molekülü bu videoda inceleyeceğiz. Bu 3 molekül AYT kapsamında hem de 12. sınıf kimyaya yönelik önemli moleküller karşımıza sıklıkla çıkıyor. Bu moleküllerin yapılarını, özelliklerini bilmekte fayda var. Bu videoda bunları bir inceleyeceğiz. Şimdi bu moleküllerin özelliklerine bir bakalım. Metandan başlarsak, metan CH4, alkanların ilk üyesi. Alkanlar nelerdi? Karbon hidrojen bağını içeren yapılardı. Yani daha doğrusu karbon-karbon tekli bağını içeren yapılardı. Yapıda alken gibi veya alkin gibi bir çift bağlı veya üçlü bağlı yapı mevcut değil. Yani alkanda tüm bağlar tekli bağlardı. Şimdi CH4'te tüm bağlar tekli bağlar olacak. Yani karbon hidrojen bağları tekli bağ olacak. Metan molekül olarak, bakınız dikkat edin, molekül olarak apolar olacak. Çünkü elektron yoğunluğu dengeli dağıldığı için bunu zaten TYT kimyadan da hatırlayacağınız üzere metan molekülü apolar. Ama karbon hidrojen bağı ise polar kovalent bağ olacak. Neden? Farklı ametal atomları arasında gerçekleştiği için, karbonda hidrojende ametal olduğu için ve farklı ametal atomları olduğu için ne olacak? Bu bağ polar kovalent bağ olacak. Ama molekül apolar olacak. Yani herhangi bir kutuplanma söz konusu değil. Bu molekülde karbon atomu sp3 hibriti yapacak. Neden? 4 tane sigma bağı yaptığı için sp3 hibriti yapacak. Bunu zaten az sonra inceleyeceğiz. Yapıda 4 tane tekli bağ, yani 4 tane sigma bağı var. sp3 hibriti yapıyor buradaki karbon atomu ve vsepr gösterimi ise AX4 şeklinde oluyor. Merkezde karbon atomu ve bu karbon atomuna bağlı 4 tane hidrojen olduğu için genel gösterim AX4 şeklinde oluyor metan molekülünde. Şimdi metan molekülünde hibritleşmeye bakalım. Karbon temel haldeyken 6 elektrona sahipti. 1s2, 2s2, 2p2 şeklindeydi. Temel haldeyken uyarılmış hale geçerken ne oluyordu? Buradaki bir elektron P'deki boş orbitale, bir tane P orbitaline, boş P orbitaline geçiş yapıyor, uyarılmış oluyor. Hibrit halinde ise buradaki orbitaller artık sp3 hibriti oluyor. Yani sp3 hibrit orbitalleri oluyor. Çünkü bir tane S, 3 tane P orbitali hibritleşmeye katıldığı için. Bu orbitaller, dikkat edin, özdeş, yani eş enerjili orbitallerdir. Karbon hidrojen bağı Ne demiştik? Polar kovalent bağ demiştik. Hibritleşme açısından baktığımızda hidrojenin S orbitali ile, yani buradaki hidrojendeki elektron ki toplamda 4 tane olacak, buradaki orbitallere yerleşerek ne olacak? Bağ oluşturacak. Hidrojenin S orbitali ile karbonun sp3 hibrit orbitali, bakınız dikkat edin, uç uca örtüşerek sigma bağını oluşturacak. Zaten sigma bağları uç uca örtüşerek oluşuyordu. Pi bağları ise yan yana örtüşecek. Az sonra göreceğiz zaten bunun örneğini. Metan molekülünde enerji diyagramına bakalım. Temel haldeyken 6 elektronu vardı. 1S, 2S, 2P idi. Değil mi? Enerji sıralaması. Uyarılmış haldeyken buradaki bir elektron P orbitaline geçiş yapıyor. Buradaki hibrit orbitallere baktığımızda sp3 hibrit orbitalleri ara bir enerji seviyesinde bulunuyor. Metan molekülünde 4 tane sp3 hibrit orbitali olduğu için ne olacak? Hibritleşmiş halleri, yani enerji seviyesi bu şekilde olacak. Tabi şurada bir tane 2s orbitali de olacaktı. Bu da bu enerji seviyesinde yer alacak. Şimdi metanda ne dedik? 4 tane sigma bağı olduğu için ne olacak? Hibrit türü de sp3 hibriti olacak. Genel gösterimi vsepr açısından AX4 şeklinde olacak. 4 tane hidrojenle toplamda 4 tane sp3 hibrit orbitali yapacak ve enerji diyagramı da bu şekilde oluyor. Tamam. Burada dikkat edilecek husus, hibrit orbitallerinin enerjisi atomik orbitallere göre biraz daha düşük oluyor. Peki şimdi etene bakalım. IUPAC ismiyle eten, yani iki karbonlu bir alken. Alken neydi? Karbon karbon çiftli bağını içeren yapılardı. Özel ismiyle etilen. Şimdi eten molekülü metan gibi apolar. Zaten hidrokarbonlar apolardı. Eten molekülü apolardır. Karbon hidrojen bağı metanda olduğu gibi polar kovalent bağdır. Karbon atomu sp2 hibrit yapar. Şimdi alkanda sp3 yapıyordu. C2H4'te neden sp2 yapıyor? Çünkü karbon atomu 3 tane sigma bağı yaptığı için sp2 hibrit yapıyor. Bir tanesi diğer karbon atomuyla pi bağı oluşturduğu için sp2 hibrit yapacak. Tamam. Yapıda, yani bu C2H4'ün toplam molekül olarak yapıya baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 5 tane tekli bağ var. Bir tane de pi bağı olduğu için bir tane çift bağ bulunuyor. vsepr gösterimi de AX3 şeklinde oluyor. Neden? sp2 hibriti yaptığı için.
Etilene hibritleşme açısından bir bakalım. Etilende yine karbon atomu temel haldeyken 6 elektrona sahip. Buradaki bir elektron yine boş p orbitaline geçiş yapacak. Daha sonra hibrit halinde burada dikkat edin 3 tane sp2 hibrit orbitali oluşacak. Bir tane de pi bağı oluşacak. Çünkü C2H4 yapısında karbon-karbon çift bağ var. Bir tanesi yani karbonlardan karbon atomuna ait p orbitallerinden bir tanesi diğer karbon atomunu, sonuçta iki tane karbon atomu var, diğer p orbitali ile yan yana örtüşerek pi bağını oluşturacak. Zaten burada da yazmışım. Bakınız buradaki sigma bağları karbonun sp2 hibrit orbitali ile diğer hidrojen atomunun s orbitali uç uca örtüşecek ve sigma bağlarını oluşturacak. Bakınız dikkat edin. 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 5 tane sigma bağı var ve sp2s hibrit orbitalleri bir araya gelerek uç uca örtüşerek sigma bağını oluşturuyor. Pi bağı ise diğer karbon atomu, yani buradaki iki karbon atomunun p orbitalleri düzleme dik ve yan yana örtüşerek pi bağını oluşturuyor. Tamam. Demek ki etilende sp2 hibriti oluyor ve vsepr açısından da AX3 şeklinde oluyor. Çünkü 3 tane sigma bağı yaptığı için. Enerji diyagramına bakalım. Yine temel haldeyken aynı metanda olduğu gibi buradaki bir elektron uyarılmış haldeyken bir üst enerji seviyesine geçecek. Daha sonra burada dikkat edin arkadaşlar, hibritleşmiş haldeyken bir tane p orbitali üstte kalacak. Çünkü bu pi bağı yapımında kullanılacak değil mi? Buradaki sp2'lerde de şöyle olacak. Burada morla çizdiğim oklar hidrojenden gelen elektronlar olacak. Yani hibrit orbitali olacak. Etende yani özetle 3 tane sigma, bir tane pi bağı olduğu için, çok pardon, bu bir tane karbon atomunun toplamda 5 tane sigma bağı var. Toplamda 5 tane sigma bağı var ve bir tane de pi bağı var. Ne olacak? Az önce de söyledim. sp2 hibriti olacak 3 tane. Bunlar uç uca örtüşecek ve bir tane de pi bağı oluşacak. Diğer karbon atomuyla yan yana örtüşecek. Vsepr açısından da AX3 şeklinde olacak. Son yapımız etine gelelim. Bir alkin değil mi? Alkinler neydi? Karbon-karbon üçlü bağ içeren yapılardı. Yine alkanda ve alkende olduğu gibi yine molekül apolar olacak. Metanda ve etende olduğu gibi etinde de molekül apolar olacak. Karbon hidrojen bağı ise polar kovalent bağ olacak. Farklı ametal atomlar arasında olduğu için. Bakınız karbon atomu Alkanda ne yapıyordu? Metanda ne yapıyordu? sp3. Etende ne yapıyordu? sp2. Etinde ise ne yapacak? Sp hibriti yapacak. Çünkü etende yani C2H2'de toplamda buradaki karbon atomu 2 tane sigma bağı yaptığı için ne olacak? Hibrit türü sp olacak. Vsepr açısından gösterimi AX2 şeklinde olacak. Yapıya şöyle toplam baktığımızda 1, 2, 3, 3 tane tekli bağ, 2 tane çift bağ olacak. Yani buradaki çift bağlar tabii ki de pi bağ olacak. Karbon karbon arasındaki pi bağları olacak. Şimdi hibritleşme açısından bakalım. Asetilen yani etin molekülüne, IUPAC ismiyle etin, özel ismiyle asetilen. Karbon yine 6 elektron temel haldeyken, uyarılmış haldeyken boş p orbitaline geçiyor. Burada dikkat edin. İki tanesi sp hibrit orbitali olacak. Bunlar sigma bağları için kullanılacak. Diğer iki tane p orbitali diğer karbon atomunun p orbitali ile yan yana örtüşecek. Karbon karbon üçlü bağını oluşturacak. Bakınız karbon karbon üçlü bağında dikkat edin. Toplamda iki tane pi bağı var, bir tane sigma var. Diğeri de mesela şu hidrojen atomu ile olan sigma bağı, şu karbon atomu ile olan sigma bağı, diğeri de karbon atomu ile olan pi bağlarını temsil ediyor. Yani arkadaşlar kafanız karışmasın. Zaten hepsi birbirinin benzeri. Yine SPS yani karbonun sp hibrit orbitali ile hidrojenin 1s orbitali bir araya gelecek. Ne olacak? Sigma bağlarını oluşturacak değil mi? Yani uç uca örtüşerek sigma bağları oluşacak. Yan yana örtüşerek pi bağları oluşacak. Yani bu moleküllerin yapılarını bilmekte fayda var. Zaten hepsi birbirine benziyor arkadaşlar. Metandan başlayarak hepsini anlatıyorum sizlere. Enerji diyagramına baktığımızda yine aynı mantık. Temel haldeyken enerji düzeyi böyle, uyarılmış haldeyken buradaki bir elektron bir üst enerji seviyesine geçiyor. Bakınız metanda hepsi ara seviyedeydi değil mi? Etende nasıl oluyordu? 3 tanesi ara seviyede, bir tanesi üst seviyede oluyordu. Çünkü 3 tane sigma bağı olduğu için. Etinde ise 2 tane sigma bağı olduğu için SP'ler ara seviyede olacak değil mi? Ve bunlar yani şu pi bağı için kullanılacak. Bu p orbitalleri pi bağı için kullanılacak. Hibritleşmiş haldeki enerji diyagramı da bu şekilde olacak. Etinde 2 tane pi bağı, 2 tane sigma bağı var. Yani özetle arkadaşlar etinde vsepr gösterimi AX2 şeklinde olacak ve hibriti de sp hibriti olacak. Yani buradaki karbon atomu sp hibriti yapacak.
Şimdi buraya kadar ne öğrendik? Karbon atomu demek ki alkanda yani metanda sp3, etende yani alkende sp2, alkinde yani etinde sp hibriti yapıyor. Şimdi tabii karbon başka atomlarla da bağ yapabiliyor veya farklı fonksiyonel gruplarla da bağ yapabiliyor. Mesela ilerleyen videolarda göreceksiniz, benim oynatma listelerimde mevcut bu yapılar. Mesela karboksilik asit değil mi? Bu yapı karboksilik asit, etanoik asit. Burada karbon atomu, yani yapının ne olduğuyla aslında ilgilenmeme gerek yok. Karbonun sigma bağlarını saydığımda ben hibrit türlerine ulaşabiliyorum. Mesela bu yapıda karbon 1, 2, 3. 3 tane sigma bağı yaptığı için sp2 hibrit oluyor. Zaten S'den her zaman bir tane olacak. P'den de 2 tane olacak. Toplam sigma bağı sayısına ulaşıyorum. Burada ise bir tane pi bağı olduğu için hibritleşmeye katılmıyor. Mesela bu yapıda hidrojenle sigma bağı yapıyor. Azotla sigma bağı yapıyor. Dikkat edin, 2 tane de pi bağı olduğu için değil mi? Ne olacak? 2 tane sigma bağı sp hibriti yapacak değil mi? S'den bir tane, P'den bir tane. Yani S ve P'nin üzerindeki köşelerindeki sayıların toplamı bana zaten sigma bağ sayısını veriyordu. Mesela bu yapıda 1, 2, 3, hidrojenle de 4 olduğu için buradaki karbon atomu toplamda 4 tane sigma bağ yaptığı için, tekli bağ yaptığı için sp3 hibriti olacak. Karbondioksitte 2 tane pi bağı var, 2 tane de sigma bağı olduğu için bunları yine ben ayrıntılı şekilde yazıyorum arkadaşlar. Sizler zaten denemelerde soruları çözdükçe artık pratiklik kazanıyorsunuz. 2 tane sigma bağı olduğu için sp hibriti olacak. Burada da oksijenin yerine kükürdün geldiğini düşünün. Yine aynı mantık. 2 tane sigma, 2 tane de pi bağı olduğu için ne olacak? Yine karbonun hibrit türü sp hibriti olacak. Yani özetle ben karbonun yaptığı sigma bağların sayısından hibrit türüne ulaşabiliyorum. Özetlemekte fayda var. Sigma bağları uç uca örtüşüyor. Pi bağları düzleme dik ve yan yana örtüşüyor. Pi bağları hibritleşmeye katılmıyor. Sizlere bu videomda metanda, etende, özel ismiyle etilende, etinde, IUPAC ismiyle etin, özel ismiyle asetilendeki karbonun hibrit türlerini gösterdim. VSEPR yapılarını gösterdim. Metanda ne olacak? AX4 şeklinde olacak. Etilende AX3 şeklinde olacak. Etinde ise vsepr gösterimi AX2 şeklinde olacak.
Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sorunuz olursa lütfen yorum kısmına belirtin. Karşınıza gelecek olan bağlantılardan veya videonun açıklama kısmındaki bağlantılardan benim organik kimya videolarıma ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sınavlarınızda başarılar dilerim. İyi çalışmalar. Sağlıcakla kalınız.